on altı Mart Salı iki yirmi gün özetiyle karşınızdayım. Bugün Halepçe'de yaşanan insani kıyımın otuz üçüncü yıl dönümü on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Baas rejiminin düzenlediği Enfal operasyonuyla İran Halepçe kentinde kimyasal silahla yapılan saldırıda binlerce insan yaşamını yitirdi. İnsan Hakları Derneği yazılı bir açıklama yaparak o zaman Irak Kürtlerden arındır, e, arındırılmak isteniyordu. Bugün de tehlike devam ediyor. IŞİD saldırıları ve Türkiye'nin askeri operasyonu Irak Kürtlerini hala tehdit ediyor. Kürt sorununa barışçıl çözüm getirilmeli denildi. Diyarbakır Barosu ise yazılı bir açıklama yaparak Halepçe'ye ilişkin şunları söyledi. Kürt halkına bu acıları yaşatanları kınayarak bütün dünya devletlerine bu soykırımı tanıması yönünde bir çağrıda bulunuyoruz. İstanbul Beyazıt Meydanı'nda yedi öğrencinin yaşamını yitirmesi, elliden fazla öğrencinin ise yaralanması üzerinden tam kırk üç yıl geçti. Olayın tanığı ve aynı zamanda dava avukatı olan Kamil Tekin Sürek, Yeni Yaşam gazetesine verdiği demeçte çarpıcı açıklamalarda bulundu. Sürek, saldırının olduğu yer, yere bir polis minibüsüyle geliyorlar. Minibüsü kullanan Mustafa Doğan adında bir polis olaydan hemen sonra yurt dışına Almanya'ya kaçtı, yakalanamadı. Araçta iki üç kişi daha var. Sivillere bombayı atan M H P'li Zülküf İsot da aracın içerisinde. Kaçarken aslında polisler kendisini yakalamak istiyor ama Reşat Altay ismindeki polis amiri izin vermiyor. Biz bu isimle uzun yıllar sonra yeniden karşılaşıyoruz. Hrant Dink cinayetiyle. Reşat Altay bu kez karşımıza Trabzon'da üst düzey emniyet görevlisi olarak çıkıyor. Gazete Duvar yazarı ve ekoloji aktivisti Önder Algedik yeni bir mecradan İrfan Uçar'a konuk oldu. Ankaralılar Kızılırmak suyunu mu içiyor tartışmasında aktivist Algedik şunları söyledi. Devlet su işleri Kızılırmak suyunun içime uygun olmadığını söylüyor. Öte taraftan suyun içeriğindeki sülfat miktarının giderek artmasına rağmen ASKİ'nin konuya ilişkin hala ne bir açıklaması ne de bir çalışması var. A K P Urfa Milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın korumaları ve yakınlarının saldırısında eşi ve iki çocuğunu kaybeden Emine Şenyaşar'ın adalet talebi sekizinci gününde devam ediyor. Dün de ekranlarınıza getirmiştik, nöbet sırasında Emine Şenyaşar bir iddia üzerine gözaltına alınmıştı. Bugün yine kendisine yönelik bir müdahale gerçekleşti. Urfa Adliyesi'nde nöbet eylemini sürdüren Emine Şenyaşar'ın adliye bahçesine girişine savcılık tarafından yasak getirildi. İyi günler.